Ben kumpir gibi bir şey.
Kumpir waffle'dı o.
Ha.
Waffle'a niye bin lira vermiş? Hadi dolandırıldık.
Öyle bir şey değil kanka.
Çırağım sensin bu saatten sonra. Çırağım sarayı.
Önce ustaysan şunu giy.
Aa, önlüğü takmamışız, özür diliyorum. Hijyene biliyorsunuz, dikkat ediyoruz bu videolarda.
Onu alüminyum folyoya sarıp fırına atacaksın kardeşim.
Bunu da bir takipçimiz yapmıştı. Meto'nun mutfağı. O olmamış ama FETÖ'nün mutfağı gibi.
Çok tatlı. Önlüğün kazananı Mertcan Bahar oluyor. Direkt bunu böyle fırına atacak.
Ama bu ortasına nasıl koyacağım?
O zaten içi şey olacak bunun ya.
Tamam da en başta yarmıyor muyuz abi bunu?
Hayır, yarma yok.
Sen ne istiyorsun benden? Bir söyle.
Kavga mı, kaos mu, ne?
Sana öğretmeye çalışıyorum. Böyle olmaz. Önce şu fırını ısıtabilir miyim?
Tamam ısın. Ne yapayım? Hırkamı mı vereyim?
Fırını iki yüz elli dereceye alıyorum.
En fulle. O ne oldu onu?
Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Öyle basarak olacak bir şey değil bu.
Bak.
Öyle yapıyor. Mağara adamı gibi.
Biz bir şey yanlış yapıyoruz. Bir video Jahrein'in gelip başımızda durması lazım. Bu iş böyle olmaz. İyi misin?
Aaaa bacağım!
Kanka bir şey var mı?
Tepsimize patatesleri koyuyoruz. Ben yarmamız gerektiğini düşünüyorum ama herkes bana karşı çıktı. Demokrasi kazandı.
Oraya değil, ortaya koy. Bir tane üstüne.
Patateslerimizi fırına verip bekliyoruz. O sırada
Ya bu salak bir de apartmanda oturuyor yani. Bunun üst komşusu alt komşusu gelip sikmiyor mu abi? Olay çıkmıyor mu yani? Alüminyum folyoya sarmadan olmaz bu iş. Bunu alüminyum folyoya sarması lazım moruk.
malzemeleri hazırlayacağım. Ben de hırkamı çıkarayım.
Anne beni affet yolum.
Kirlenmesin annemiz.
Oğlum anne benim anne.
Benim annem de senin annen.
Bana niye babamız demiyorsun?
Ben...
İpi. Bir de ipi. Fırınımızı beklerken Caner bir pavyon dansı yapar mısın?
Efendim? Biz bizi seveni sev.
Baban gibi yapamazsın.
Baksana ucube gibi. Patatesimiz oldu mu?
He oldu kanka.
Yapmayın bak, mutfakta şaka olmaz. Şunu al şunun önünden bitireceğim. Patatesimizin yanına kırmızı biberlerimizi de atıyoruz. Çırak sen oturduğun yerden soy bunları. Hepimiz aç olduğumuz için güzel olmaktan başka şansı yok. O yüzden en iyisini yapmaya çalışacağım. Siz de
Soy bunları deyip mantar mı verdi? Mantar soyulur zaten mi? Soyulur diyen herkes geri zekalı. Eksiksiz.
zehirlenmem diyorsanız uygulayın. Ama yanınızda ebeveyniniz yoksa...
Bu hareketleri yapmayacaksınız.
Kurban olayım, bu ne ya? Meta'nın kımız içtiği adını da bilmiyorum.
Onu gene kulaklarıma geldi. Seni öldür.
Öldürme de beni, bak ben sana bir şey diyeceğim. Sanat yap.
Mesela.
Bunu ne olur yap. Bir kere.
Kömür gibi yan.
Evet, T R T'yi kırmadı, beni kırarsa... Bak abim kumpir yapacağız, oyala.
Bir dakika, o benim kulaklık mı?
T R T'yi kırmadı, beni kırarsa...
Harbi benim kulaklıklardan. Abi orada audiofil biri çalışmış ya.
Bak abim kumpir yapacağız, oyalama bizi. Ne yapıyorsun?
Daha önce yapmış belli ki. Bak bak bak.
Tizen.
Kömür gibi yanıyor.
Yemeğimize dönelim. Cipsimizi iyice eziyoruz, toz haline gelecek.
Yardım edebilir miyim sana bu konuda?
Sen onu gösterirken Caner.
O videolar silecek.
Bu hal ne Caner?
Ya hayır ya. Benim oğlum gerçekten.
Gerçekten.
Kanka harbi Hindistan mutfağına döndük ha.
Şöyle bir şey yapıldı zamanında.
Ha.
Allah Allah.
He, bunu kullanabiliriz, anladın mı?
Biz istemiyoruz şu an, dur.
Kanka o kavanoz kırılırsa elin... Aa, hatta kır o kavanozu DiCaprio gibi tepki verme. Edit çıkar. Tavamız nerede?
Uyar mı?
Oğlum bu ne? <laughs> Bundan bir şey yiyen ikinci yemeğini yiyen.
Baksana hepsini yere düşürdü teker teker orospu.
Tamam da benim size ne garezim var?
Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor.
Kesmeyeceğim.
Rende o rende.
Benim bitti işim, ne yapayım?
Al kendini git. Bunu dik koyacaksın ki suyu birikecek.
Oğlum sen işi biliyorsun.
İşi biliyorum da işe gitmiyorum ya.
Kardeşim şunu oynamasana fazla, eski sevgilim o benim. Vallahi onların fikriydi, tuttu mu bilmiyorum.
Madem böyle konuşuyoruz erkek erkeği. İnsanların fark edemediği savaşının farkındayım.
Ve Burak Yılmaz'a meydan okuyor.
Umarım kazanırsın. Büyük yerde rendeliyoruz ki. Alper rende kaçış geldi amına.
Oğlum.
Patatesimizin içinde iyice böyle uzasın. Oo.
Oha kanka.
Oha ya.
Tattırmadan yemek istedim canım çok çekmiş.
Allah'tan çaktırmadım.
Biz arkadaşlar kadınlar hakkında böyle konuşmayın. Bu kötü bir insan zaten. Yüzüne baksana.
Kadın olduğunu nereden biliyorsun?
Göz altları mosmor.
Secde yok lan.
Bence bu yeter ya. Çok da baymasın yani. Birçok malzememiz var. Antep fıstığı açar mısın?
Tırnağım yok benim.
Tırnağa ne gerek var?
Kanka iğrençleş.
Kanka o mantarın altı yanıyor. Buna yağ koymamız lazım.
Oğlum bak ben bunu demiştim.
Bu video özel tereyağı aldım arkadaşlar.
Oo.
Tereyağlı ballı yar. Prodüksiyonumuz sağlam. Açın.
Gel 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 gel.
Erkekler ne konuşuyor ya kızlar yokken bunu konuşuyoruz. Of of of. Sen ne yaptın lan?
Amına koydum o.
Daha var daha var.
Yok daha var daha var.
Malzemeler hazırlayana kadar o da olur.
Önce haşlanıyormuş bu.
Ben dedim size. Ya bir şey yanlış yapıyoruz dedim.
Demedim böyle bir.
Bizimki de böyle olsun ya.
Öyle olmaz işte, yanacak çünkü.
Kömür olarak çıkacak.
Heh.
Kim bilecek ki onu?
Nasıl kim bilecek? Yiyeceğiz bunu. Bu ne? Penti'den kim ne aldı?
Onun gizli bir hayranı.
Nasıl yani?
Vallahi iki gün önce bıraktı kapıya.
Benim niye haberim yok oğlum bundan?
Vallahi.
Erkek mi kadın mı?
on dokuz yirmi yaşlarında bir tane kadın, uzun boylu.
Anız G B T'sini baktım.
Gözümle gördüğüm kişi ne yapacak?
Bu tarz konularda kavga etmenizi istemem.
Dur manyak herif.
Açsana bunu, videoda aç. Video hediye açalım.
Bunu bana niye söylüyorsun? Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün gizli bir takipçimden hediye gelmiş ve kızmış.
Kadın bir takipçisinden gelmiş Penti'den. Böyle anlat.
Pijama göndermiş lan.
Onu giy, onunla yapalım kumpir.
Ben bunu giyeyim.
Oğlum o ne lan?
Lan yavaş.
Parfüm ayıkladım ben arada.
Oğlum bana
Bırakın adamın hediyesini, ciddi diyorum.
Tamam vallahi beraber.
Doyurmayın karnınızı, kumpir yiyeceğiz.
Bence oluyor.
Beyler, bırakın adamın hediyesini, ciddi diyorum.
Tamam vallahi beraber.
Adamın saçının mavisini berzerkir moru zannettim.
Doyurmayın karnınızı, kumpir yiyeceğiz.
Bence oluyor.
Beyler, onu haşlamamız lazım. Nasıl yapacağız?
Peki. Tencere değil, düdüklü tencere yazmak şimdi.
Yapamayız. Ana
Teknik bir hata yaptık, fırına atmamamız gerekiyormuş. Ev hanımları hep şu an bana küfürler savuruyor.
Yavaş. Allah!
Bir şey yapın, yanıyor, ev yanıyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sarımsaklarımızı da atmamız lazım.
Kastamonular seni harbiden döver. Böyle sarımsak attığını görse döverler seni. Şimdi
Kastamonu'nu niye dövüyor? Niye Mardin ya da Rize değil?
sarımsak Kastamonu'nun sarımsağı.
Hayır, oranın
Abi, ayı dışında bir şey bulamadınız, sarımsağı sahipler.
Taş köprü sarımsağı laf ettirmem.
Niye bu Kastamonulu değilmiş gibi davranıyor?
Sen niye öyle saklanıyorsun? O daha önemli bir konu.
Bunları alıyorum Meto.
Senin kemençen mi var?
Adam cebinde taşır da.
Sen daha önce hiç böyle sarımsak gözlerini gördün.
Ne oldu?
Hayır reisim, görmedim.
Yeme kar. Kamera arkasına önüne alıyoruz, gene sorunsun. Ne istiyorsunuz ya? Bak sizin yüzünüzden ben ne yaptığımı unuttum. En baştan başladım. <laughs> Narı niye kimse soymadı? Onu da ben yaptım. Şey çok güzel kokuyor ama ne olduğunu anlamadım. Bazı şeylerin bana mermi gelecek gibi hissediyorum. Sarımsaklar boy boy.
Ay, amına koyduğum girmiş markete. Ne varsa almış. Yani kumpir yapma videosunda niye nar aldın alışverişinde yani? Nar neden abi? Anabak, Anabaco ve e, Anabako diye okuyucu Anabaco'ymuş. Enigma Bey hoş geldiniz efendim.
Sana ne boyla? Nasıl ayıklayacağım? Peki. Sen kesin biliyorsundur. Her şeyi aynı tabağa doğruyorum çünkü maddi durumum yok.
Basit bir hareket var. Bunu tutuyorsun.
Ben de biliyordum ama üşendim. Yapış yapış oluyor onu ben sevmiyorum. Bu sosis yetmez abi. Biraz daha takviye yapıyor. Yenilebilir bir şey olması lazım.
Kül dökülecek için.
Hepimiz külden gelmedik mi reis? <laughs> O nasıl oğlum?
Ustam narlar hazır.
Güzel ayıklamış ama
Abi mantar soyulur bu video istinaden söyleniyor. Abi bunu kim söylüyorsa söylesin geri zekalıdır. Sığmamış. Link sığmamış. Mantar soyulur diyen geri zekalıdır.
nar kötü çıkmış ya. Bak bembeyaz içinde var.
O bakan gözleriniz.
Dümdüz geri zekalı. Dümdüz dümdüz.
İş değil ya. Bunu da yakmışsınız abi. Bir açıl. Çıkın mutfağımdan. Çık abi mutfağımdan. Açıl açıl şovu izle.
Oo geliyor geliyor geliyor. Hop. Bir tane olur, bir tane olur.
Oo. Bu olur. O nazarlı.
Oo.
Lut kavimi misiniz siz ya?
Yedi bir de ya.
Günün sonunda hepimiz bunu yiyeceğiz. Biz ne yapıyoruz ya? Nerede bıçağı ver?
There is no need to peel mushrooms. Apart from uh, being time consuming, a lot of goodness and flavor is in the skin. Wipe the mushrooms gently with a damp cloth. If necessary, simply use a soft brush to remove any dirt from the skin surface and trim the stem end. Do you peel mushrooms? Unlike other veg that you should, uh, you would naturally wash under running water or peel the skin away before cooking, mushrooms are quite different. Zor mu oldum? Oğlum bu kadar mı kötü İngilizceniz? Özür mü dileyim? Bir dakika bunu çevirteceğiz abi.
Mantarları soymaya gerek yoktur, zaman alıcı olmasının yanı sıra pek çok faydası ve lezzeti kabuğundadır. Mantarları nemli bir bezle yavaşça silin. Gerekirse, cilt yüzeyindeki kiri temizlemek için yumuşak bir fırça kullanın ve sapın ucunu düzeltin.
Ay anası. Bu pişmiş demektir. Kendi ayrıldı, gördün mü? Salladığın zaman ayrılır zaten. Kumpirimize koyacak şekilde kesiyoruz. Çok da güzel oldu bu ya. Aynı zamanda soyuluyor zaten, görüyorsunuz. Hiç öyle bir daha bir daha soy. Bunlar biraz yanmış zaten, yanacak abi. Kumpir diyoruz ya. Patatesimiz haşlanmış mıdır sizce?
Hayır, imkansız.
Hemen, hemen bakalım.
Yani bak şuna, hayır hayır amına.
Haşlanma. Bu çocuk bence kobay fare.
Bu benim kendi fikrim.
Ton balığımız da var. Onu da koyalım. Hem protein deposu hem de lezzetli bir şey yapmaya çalışıyoruz. Patateslerimizi bekliyoruz. Nasıl yok oğlum? Avokadoyu da ayarlayalım.
Onu da keseyim mi?
Bana mı öğreteceksin avokado soy? Yeni. Bıçağı koydun ya.
Hı hı.
Bak bunun burada bir...
Harbi kesti.
Kesti, dur dur dur. Hem de ne kestim? Dikişlik bu. Oğlum dikişlik bu. Bak açılıyor.
Hayır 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 tut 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 tut.
Orada hareket etmeyip DiCaprio gibi devam etmem gerekiyor.
O zaman da bile mizah yapıyor.
Ben ölecek miyim? Avucumu açınca açılıyor. Hastaneye mi gitmem gerekiyor?
Abi açılıyor, açma açma, elini açma, elini açma.
Siz malzemeleri hazırlayın.
Biz gidip geleceğiz.
Hiç yaptırma kanka, olmuyorsa.
Lokal boya mı yapacak ama nasıl? Çekirdeğe dayanınca o bıçağın durması gerekiyor. Katana mı bu bıçak? Bildiğin mutfak bıçağı. Burası size emanet. Gel önlüğü dayanınca o bıçağın durması gerekiyor. Katana mı? Bu bıçak bildiğin mutfak bıçağı. Burası size emanet. Gel önlüğü devrediyor. Bütün malzemeler hazır olsun, beni bekleyin. Sakın yemeyin ben gelmeden.
Tamam ustam.
Bu görev senin. Kan kaybediyorum.
Ya usta.
Sakatlıklar yaşıyor.
Siz ebeveyniniz olmadan bu bıçakmış, kaşıkmış almayın.
Sakın ola ki düşmeyin.
Millet mermi yiyor, ölmüyor. Ben böyle ölürsem Yine para isteyecekler benden.
Kime kalmış?
Bir de isminizi istiyorlar, vermiyor.
Tutmuşlar iki yakamdan.
Ya bıçak çok keskin ya da çekirdek.
Last Putin hoş geldin.
Ya da ben sağlam.
Denot hoş geldiniz.
Kullanma.
Ben şimdi Bursa'ya varmış. Kendi kendime mi keseyim ne abi?
Söyleseydiniz ya.
Tekrar dedim ama duymadınız bile.
Bu acımıyordu böyle.
İsminiz neydi?
Mertcan.
Cristiano Ronaldo.
Bizim ustamıza ne yaptı lan bu avokado ha? Bu yemeğe giremez. Bu giremez. Avokado. Abi ne yaptı? Hiç olmuyor ya bu. Onunun. Bunları buraya almamız lazım. Nasıl yapılıyor peki? Mete bunu koymazsan.
Ama siz yapamazsınız.
Ananı. Ah!
Ya ben biliyorum. Meto burada olsaydı yapamayacağım bir şey göstereyim mi sana? Aç ağzını.
Oo, aa. Her şey tamam ya. Bir şey kalmadı. Şefimiz yola çıkmış. Geliyor. Biz de şefimizi bekliyoruz.
Eşimin başına döndüm.
Geliyor. Biz de şefimizi bekliyoruz.
Ya bu adam kaşlarını gerçekten nerede yaptırıyor?
Benim annem de yaşlandığı için böyle uzun ve kalın kaş yapabilen İranlı bir kaş uzmanı arıyor. Bir türlü bulamadık. Nerede yaptırıyor? Birisi Sayın Savaş Cebeci'ye ulaşıp kaşçısının adresini alabilir mi ya? Lütfen.
İşimin başına döndüm.
Anneciğim merak etme, işimde ve gücüm.
Üç tane dikiş atılması gerekiyormuş ama ben istemedim. Korktum. Fileli fileli bir şeyler böyle. Aha. Yemeğimize devam ediyoruz. Ekip güzel hazırlamış.
Evet.
Helal olsun. Sıcak değil mi patatesler?
Sıcak.
Yanıyor güzel. Bir daha aç olduğum için arkadaşlar kan şekerim düştü. Bayılıyordum.
Kim ısırdı o patatesi? Baksana şuna.
Isınmadı. Ya o videoda görürüz düş.
Onu biriniz ısırdı. Bekir'in diş izi bu. Bekir bunu ısırmış.
Ustamsın sen benim lan. Sen yalan söyler.
Valla. Sarımsaklar da tam olmuş gördüğünüz gibi. Aslında olmamış. Yanmış bu sarımsak. Ama aromasını saldı sonra. Gördüğünüz gibi her şeyi haber gibi söylememi beklemeyin. Bunu böyle açtık. Ortasında hop dedik. Kaşarımızı ortasına bastı. Çatalla.
Ya.
Oğlum bu patates niye parçalandı?
Ne oldu?
Kumpir patates almadınız mı?
Kumpir patates diye bir şey mi var?
Evet. Kanka bunu şimdi mi söylüyorsunuz ya?
Allah belanı, benim kumpirim mi? Nükleer kumpir mi?
Evet. Bu böyle yapılıyor. Adamlar kumpir patatesi nereden bulacak a**ına koyayım?
Kumpirciden bulabilirdik bence ya.
Aa bak kaşarlar denemeye başladı ustam.
Ustam buna yağ kat ama.
Ustanın anasını sikeyim. Oo gel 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 gel. Kaşarımızın eriyişi yürekleri dağladı. Biraz daha basıyorum. Bunu böyle kapadık. Tamam. Kabuğunu alıyoruz dışarıdan. Oğlum gülme mal gibi. Patates çok iyi. Portakalı şöyle koydum.
Bak dikkat et.
Portakalı soydum.
Gel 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 gel. Şöyle portakal suyuyla ıslattık. Niye yaptık bunu? Arasına kaşarımızı yine bastık. Kanka porta portakalla patates uyumu. Şaka mı? Öyle bir tat vermiş ki. Bir an böyle şey diyecektim. Ya.
Ronaldo.
İyice ne karıştırıyoruz.
Kumpir böyle değildi sanki ya.
Ya uzamayı görüyor musun?
Hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün?
Kaşarımız patatesle bütünleşti. Tereyağımızı da şöyle koyduk. Abi şu an burada inanılmaz bir koku var arkadaşlar. Keşke bir milyon yedi yüz bin kişi olsaydı. Vermiştim. Bir koklasaydınız şurayı. Gel sen de ucunu kok. Ağzımın suyu akıyor. Gel abi. Dayıla. Dayı. Sağlı sollu koyacağım mantarı. Sağcı solcu diye ayırırsan orada zaten kumpiri kaybeder. Sosisimizi de bol bol arkadaşlar, elinizi korka karıştırmayın. Cipsimizi de koyuyoruz. Bunu çok fazla koymayın.
Kaçırmayın o dostu.
Ton balığı seven var mı?
Var, ben de severim.
Al bunu sen ye, ben bu kumpire ton balığı koymayacağım.
Böyle racon olmaz. Dayı mısın? Ustam sen bu işi biliyorsun.
Güzel olmasını hedefliyoruz çünkü. Ton balığı bozar. otuz saniyede bitirdiler ya.
Ama adamlar nasıl aç, nasıl aç?
Turşumuz geliyor. Onu da sağlı sollu. Hindi fümemizi de böyle. Gut hastası olmayız umarım çünkü çok fazla et var. Narımız çok değil.
Sakın ola.
Hafiften versin. Pastırma da geliyor. Sütümüzü çok az bak. Şöyle üstünden atıyoruz. Ne anladın da alkışlıyor. Daha ben yaptığım şeyi anlamadım. Mayonezimizi şuradan koyduk. Ketçabı da buradan. Meksika çiğ sosumuz var. Sağdan vurduk, soldan vurduk, üst.
Anlamda. Kırmızı toz biberimizi de şöyle serpiştir. Tuzumuzu da ekiyoruz. Avokado nerede?
Öldürdük hepsini.
Oğlum ben hastanelik oldum onun için. Burası ustalık istiyor. Patates aldı. Buradan aldı. Bununla bir aile doyar.
Biz de doyarız inşallah.
Doymamam mümkün mü? Bol koydum, bol koydum, doyamam. Öyle diyorsan doymazsın. Gördüğünüz gibi tamamen kapandı. Gök kubbe gibi diyebilirim. Şimdi geldik şov kısımlarına. Kenarlarına servis amaçlı koyacağım marshmallowlarımızı. Normalde patatese koyacaktım, elim kesilmese eriyecekti. Karamel vanilyalı bir dondurmamız var. Vanilya bu arada nereden gelmiştir biliyor musunuz?
Hayır.
Nereden?
Adam biri diyor ki vanil.
İnanın vanilya.
Dolabımız çalışmıyor mu bizim?
Çalışıyor da siz onu süper frize koyacağınızı aşağıya koymuşsunuz.
Süper friz kim? Hale bakar mısın?
Haline baksana.
Ben müzikal bir kanalım arkadaşlar. High School Musical gibi düşünün. Böyle koydum. Nükleer kumpirimiz hazır. Bu kumpir için kan döküldü. İki usta değişti. Yani çok şey feda etti. Bakalım şimdi mutlu edecek mi bizi? Tadıma geçiyor. Kokusu çok güzel. İyice bütün malzemelerden almaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi biberi, mantarı hepsi üstünde.
Ağzım sulandı ama.
Allah benim.
Ne yediğimi anlamıyorum. Biraz daha tuzlu olsa daha iyi olur mu? Dondurmaya bandırmadım bir de ama.
Ya bunu mesela ben o marshmallow,
Marshmallow da var.
O kadar iştahlı yedin ki benim ağzımın suyu aktı yani. Şu an lezzetli değilsem bile lezzetli geliyor.
Marshmallow olmamış, yalan yok. Ama dondurmayla inanılmaz bir uyum. Zehirlenmezsem tabii. Burası bir şölen. Sizi baş başa bırakıyorum. Çök Esma. Dursana oğlum.
Yemiyor muyuz?
Sahur mu yapıyoruz biz?
Tamam.
Feci büyük bir lokma.
Yavaş yesene amına.
Hiç bunu yerken böyle şey olmadım yani. Dondurmadan daha nasıl uyuyabilir ya da ben her şey mi uyuyor? Bak.
Tamam bitti, tamam bize de.
Gene çatalı attırdı. Bu çatalı güzel olduğu için mi attın? Serdar Ortaç niyetiyle mi attın?
Başka bir şeyin aroması geliyor. Dondurmayı bir koyuyorsun.
Bu arada ilk defa yemek videosuna katılıyorum.
Biz zehirlenip kusmazsak on numara bir şey.
Oğlum bu ne amına? Vallahi çok saçma. Vallahi çok saçma. Mesela benim için bu iğrenç bir görüntü.
Görüntü olarak iğrenç. Ben de farkındayım.
Sen mi farkındasın yani sen?
Türkiye bunu konuşuyor. Ben konuşmam. Yalan yok.
Niye bu kadar güzel? Oğlum saçma güzel. Çok mu ateş kanka?
O da ama kanka aç da olsan şu yenecek bir şey değil.
Doritos'un tadı falan mükemmel geliyor oğlum ya.
Gastronomi diyoruz biz buna.
Sonunda bana gel. Ortasından alıyorum.
Bandı. Onu köfte sosu gibi düşün.
Tamam.
Kanka bu yemeğe gelmiş ya cidden ya.
Neye geleceğiz başka? Dua etsene.
Ne biliyorsun lan ne etmedi?
Bekir'im hadi da bir şey söyle yedi.
Abi çok güzel.
Kanka ne yapıyor bu ya? Ben de yemek istiyorum.
Bir şey söyle ya.
Güzel abi, ne diyeyim?
Tam kalk o zaman bir şey söyle yorum.
Gerçekten hiç beklemiyordum, yemin ederim. Burada ne bileyim yandı hiçbir şey. Dondurma, hele dondurma ayrı bir hava kattı.
Tam kalk.
Şef Mali.
Kardeşim, rahatsız
Sayın şefim, sayın şefim. Bakın hala chatte tartışma var. Sayın şefim. Sayın şefim, Diskürt'e intikal eder misiniz?
Bana sana ayarla ya.
Sana ben Aç ağzını.
vereceğim ağzını.
Dürüst ol bu arada.
Yeni bir tat bulmuşsun.
Kanka anlatılacak bir şey değil. Tuzu eksik olsa da biz ekip olarak beğendik. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Sayın şefim, Diskürt'e gelir misiniz sayın şefim?
Karnım çok kötü ağrıyor benim ya.
Devam edemedim ya.
Ağlıyorum ben ya.
Mertcan! Ben Mertcan çok fena. Mertcan.
Şimdi ben dünyaların yok edicisi ölüm oldum.
Ah Mertcan çıktı oğlum.